Doğan değerli arkadaşlarımız gelecek. Yıllardır
Seçim öncesi halk eğitimlerden
Sen de mi attın? Sağlıklı yaşamak istiyoruz.
Sağlıklı yaşamak istiyoruz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kestel temiz bir havaya kavuşuncaya kadar da mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Bugün burada bir imza kampanyası başlatıyoruz. Yaklaşık bir hafta boyunca imza toplayacağız. Bütün Kestel halkını sadece imza atmaya değil, imza toplamaya çağırıyoruz. Girmediğimiz ev, çalmadığımız kapı, dokunmadığımız bir tek Kestelli kalmamalıdır. Tüm çabamız ve isteğimiz Kestel'i yaşanabilir, sağlıklı, nefes alabilir bir hale getirmek içindir. Sonuca ulaşıncaya kadar da mücadelemizi sürdüreceğiz. Fabrikaların doymak bilmeyen kar hırsına karşı doğayı ve sağlığımızı korumak için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Gerekirse eylemlerimizi doğayı kirletmeye devam eden fabrikanın önlerine taşıyacağız.
Çevre Platformu'na onların nezdinde Deniz Hocam'a teşekkür ediyoruz. Güzel bir çalışma başlattılar yine. Bu konuyu soğutmamamız gerekiyor. Tüm ilçe halkımızı bugün burada imza kampanyasına davet ediyoruz ki buradaki rakamlar ne kadar çok olursa bizim elimiz o kadar güçlü olur. İlk yürüyüşte söylediğim gibi şikayet makamı değil, rica makamıyız ama bunlar elimizi güçlendirecek konular. İnşallah bu da bir aşaması. Sanayici arkadaşları tekrar buradan uyarmış olalım. Kestel ilçe halkının sağlığını ve kavuşması gereken güzel havayı hep beraber desteklerlerse hızlı bir şekilde Kestel'in hak ettiği güzel havayı inşallah kazandıracağız diyorum. Vatandaşlarımızın imza kampanyasına destek olması için buraya bekliyoruz.
Belediye Başkanımız da imzasını atıyor. Temiz hava için.